Değerli izleyenler, merhabalar, hoş geldiniz. Mutlu akşamlar diliyorum. Fırtına geliyor. Birazdan detaylarından bahsedeceğim. Hızlı bir Bitcoin analizi videosu olacak. Öncelikle aylık görüntüden yine hızlı hızlı tekrar başlayarak kontrol edelim herhangi bir sıkıntı var mı diye sadece. Aylık görüntüden baktığımız zaman herhangi bir sıkıntı olmadığını net bir şekilde görüyoruz. Keza üç haftalık görüntüde de şu anda baktığım zaman herhangi bir sıkıntı yok. iki haftalık görüntüde de herhangi bir problem olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Haftalık görüntüye baktığımız zaman biraz tabii ki burada yükselişin artık enerjisini yitirdiğini, burada mumların boylarının kısaldığını Heikin Ashi mumları bazında görüyoruz. Ama yine de burada da bizim için yirmi dokuz bin dolar tabii ki öncelikli altın, öncelikli olarak altında kapatmamamız gereken seviye ama ana hedefimiz yirmi altı bin dolar. Buranın altına net bir şekilde kapatmamamız lazım. Çünkü buranın altına kapattığımız takdirde hem buradaki düşen trend veya artık kanal yapısı nasıl bakarsanız bunun altına tekrar indiğimiz anlamına gelecek bunu yaparsak, hem de çok önemli bir hareketli ortalama seviyesini kaybetmiş olacağımızdan dolayı buranın altında net bir şekilde artık kapatmamamız gerekiyor. Bununla beraber şöyle bir altı günlüğe bakalım. Herhangi bir problemin olmadığını da burada aynı şekilde net bir şekilde e, görüyoruz. Ayrı bir şekilde net bir şekilde yani bir sürü şekilde görüyoruz, öyle <laughs> ifade edeyim. Bununla beraber beş günlükte yine herhangi bir sıkıntı yok. dört günlük görüntüye baktığımızda sadece beş günlükte şöyle bir sıkıntı var. Bakın hatta altı günlüğe de tekrar bir göz atalım. Burada muhtemelen benzer şeyleri göreceğiz. altı günlük görüntüden itibaren tabii ki aynı haftalık tabloda olduğu gibi fiyatın biraz yükseliş bazındaki enerjisini yitirdiğini görüyoruz. Özellikle mesela beş günlükte bu çok daha net gözüküyor. Yani Heikin Ashi mumlarında böyle bir görüntüyle karşılaştığınız zaman tabii ki her şey demek değil bu. En azından bir fırıldak veya kırmızı bir mum görmek lazım ama bu görüntüde fiyatın yükselmek adına biraz yorulduğunu, yorgunlaştığını bize gösteriyor. Ama bunlar tabii ki bir çıkarım yapabilmemiz adına aşağı veya yukarı yönlü yeterli değil. Biraz daha farklı türlü görüntüleri görmeye ihtiyacımız var. Keza dört günlükte ve üç günlükte de benzer tabloların olduğunu görüyoruz ki üç günlükte zaten bir satım sinyali vardı, onaylanmıştı hatırlayacağınız üzere, bundan daha önce konuşmuştuk. Bununla beraber belki fiyatlar üzerinde günlük tabloya dönerek şöyle bir ifadede bulunmuştuk size. Belki bir otuz iki bin sekiz yüz otuz üç bin dolara kadar, hatta mevcut seviye itibariyle otuz üç bin iki yüz elli ile otuz iki bin sekiz yüz aralığına kadar fiyatın belki düşebilir buraya kadar. Yani bu dört yüz elli dolarlık aralığa kadar inebilir ama hala bizim için korkulacak, endişe edilecek herhangi bir sıkıntı yok. Fiyat buraya kadar düşse de ben bunu bir alım fırsatı olarak görüyorum net bir şekilde. Fiyat buraya yaklaştığında mevcut yapılan alım miktarına eklenmesi bana göre çok daha mantıklı bir görüntü olarak geliyor. Hatta genel, eğer trendlere genel bir perspektiften bakıyorsanız bu eklemeyi en azından yirmi sekiz bin dolara kadar bile yapabileceğinizi düşünüyorum. Ama tabii ki bunun altında özellikle gelecek E, kapanışlara çok dikkat etmek lazım. Az önce de bahsettik, yirmi altı bin doların altındaki haftalık kapanış bizim için biraz sıkıntılı gösterebilir görüntüyü. Onun haricinde momentum görünümlerinde herhangi bir değişiklik olmadığını net bir şekilde size ifade etmem lazım. Bununla birlikte dört saatlikte böyle bir kanal yapımız vardı. Fiyat net bir şekilde destek alanında duruyor. Hem kanal yapısının desteğinde duruyor, hem hareketli ortalama desteğinde duruyor, hem de bizim için Fibonacci destek alanında durması sebebiyle buradan bir long pozisyon alınabileceğini düşünüyorum değerli arkadaşlar. Sadece burada dikkat etmeniz gereken şey otuz üç bin beş yüzün altındaki dört saatlik kapanışlara dikkat etmek. Bunu görmeniz durumunda ha spot alım da yapıyorsanız eğer dört saatlikten bunu da yapabilirsiniz. Ben pek tercih etmediğim için bundan çok bahsetmiyorum ama yapmak isteyen arkadaşlarımız yapabilir. Sadece otuz, otuz dört bin beş yüzün altındaki dört saatlik kapanışla bunları kapatıp pozisyonları ters yöne çevirmeniz gerekiyor. Çünkü bunun olması durumunda bakın burada kısa vadeli hem kanal yapımız kırılmış olacak hem de yükselen trendimizi kaybetmiş olacağız. Dolayısıyla fiyat otuz üç bin yedi yüze ilk etapta, akabinde de bakın otuz iki bin sekiz yüz bölgesine, yani günlük tablodaki önemli destek alanlarımıza geliyor olacak mevcut görüntü itibariyle. Buradan sektikten sonra da ilk etapta tekrar bir otuz beş bin yüz elli iki yüz bölgesine, akabinde belki de bir otuz altı bin dolar denemesinin tekrar gelebileceğini net bir şekilde düşünüyorum. Yani buradaki gap görüntüsünde mesela dün güzeldi aslında ama bugün tekrar düşüyoruz. Yani bir an önce burada artık net hareketler görmek istiyorum. Yani otuz beş bin iki yüzün üzerinde fiyat da bunu bir türlü getirmiyor. Bunu getirmediği müddetçe de bu otuz iki bin sekiz yüz, otuz üç bin iki yüz az önce bahsettiğimiz günlük tablodaki alana en azından buraya kadar düşmeyi çok net bir şekilde garantilemiş olacak. Buraya düştükten sonraki gidişata bakacağız. Tabii ki buranın kaybı beraberinde yirmi altı yirmi sekiz binlere getirecek. Zaten yirmi altı binin altına indikten sonra da konuşulacak çok fazla bir şey kalmayacak değerli arkadaşlar. Bunun olması durumunda artık fiyatların yirmi bin dolara kadar düştüğünü hep birlikte görüyor olacağız. Hemen buradan şöyle bir saatlik tabloya bakacak olursak saatlik tabloda neler gözüküyor diye şöyle bir göz attığım takdirde bakın buradaki önemli destek alanımıza fiyat şu an tutunmaya çalışıyor ama pek tutunacakmış gibi gözükmüyor. Yani bir an evvel otuz dört bin sekiz yüz altmışın üzerinde saatlik kapatmamız lazım. Aksi takdirde tekrar geleceğiz otuz üç bin yedi yüzlere, hatta otuz üç bin beş yüzlere kadar düşeceğiz. O dört saatlikteki kritik destek alanı olarak bahsettiğimiz yere. Zaten buranın da altında otuz dört bin dolar, akabinde belki de otuz üç bin beş yüz dolarlara kadar saatlik bazda da fiyatın e, düştüğünü göreceğiz. Ama bu görüntü iyi değil. Yani açık konuşmak gerekirse saatlik bazdaki şu görüntü momentum yapısıyla birlikte benim çok hoşuma gitmedi. En azından e, buradan bir otuz dört bin beş yüze kadar tekrar düşmesini bekliyorum. Bir an evvel otuz dört bin sekiz yüz ellinin üzerinde saatlik kapatamazsak böyle bir görüntü bizi karşılayabilir. Momentum bazında da zaten yani burada evet belki bir gizli bir pozitif uyumsuzluk burada arayabiliriz önümüzdeki dört saatliklerde ama şu anda aramak için henüz bir nedenimiz yok. Çünkü bir alım sinyali vesaire karşımıza gelmemiş henüz. Saatlik para akışı da tehlikeli gözüküyor bu arada dört saatlikte.
Her ne koşulda olursa olsun yani otuz dört bin beş yüzün altında çıkmanız lazım. Bunu tekrar altını çizerek söylüyorum. Bakın para akışı biraz riskli gözüküyor. Az önce ne dedik? dört saatlikte long pozisyon oluşturabilirsiniz dedik. Evet, oluşturabilirsiniz ama kapanışa çok dikkat edin. Yani burada pozisyonu hemen terse çevirmeniz gerekecek. Çünkü bakın saatlik bazda zaten para akışı kırmızıya geçmiş. Ayın dördünden bu yana yeşilde geziyordu. E, ayın yedisi itibariyle üç günlük bir aranlardan tekrar kırmızıya geçmiş. Tabii bu da hoş bir görüntü olarak karşımıza çıkmıyor. Çok çok dikkatli olun değerli arkadaşlar diyerek şöyle bir Amerika piyasalarına geçmek istiyorum. Ama evvela tabii ki biliyorsunuz QuantFury'de yapıyorum işlemlerimi. QuantFury'de işlem ücreti yok, komisyon yok. E bunun yanı sıra sadece kripto paralar da yok. Buradaki bütün Amerika'daki hisse senetleri, emtialar, altın, gümüş, işte petrol gibi emtialar var. E bununla beraber yarın, yarın öbür gün e, BIST e, endeksi geliyor. Türkiye'deki büyük hisse senetlerini de burada görmeye başlayacağız. Yani ilk etapta büyük hisse senetleri gelecek. Daha sonra mümkün mertebe bütün firmaların hisse senetlerini de görüntüleyebileceğiz. O yüzden e, tek O ile KriptOğuz davet koduyla kayıt olduğunuz takdirde de e, üç dolar ile iki yüz elli dolar aralığında bakiye yüklemenizin ardından rastgele bir ödül kazanacaksınız. Hepinizi QuantFury'de birlikte kazanmaya bekliyorum. Şimdi hadi gelin QuantFury'yi biraz tanıyalım, ondan sonra devam edelim. Son bir buçuk yıldır QuantFury'yi kullanıyorum. QuantFury beş yıllık geçmişi olan bir broker firması. Sebebine gelince birinci sebebi işlem ücreti ve komisyon olmaması. Bunu ilerleyen dakikalarda avantajlarından göstererek bahsedeceğim. İkinci sebebi sadece kripto paraların olmaması. bin beş yüzden fazla hisse senedi var. Yaklaşık yirmi tane endeks ve emtia vadeli işlemi var. kırk dört tane E T F var ve yirmi beş tane de Forex çifti var. Mobil uygulamalar bulunuyor. Hem Apple cihazlar için hem Android cihazlar için. Hemen gelin panelleri göstererek bu avantajlardan bahsedelim. Bir buçuk yıllık süre zarfında işlem ücreti ve komisyonlardan bin yedi yüz elli dört dolar tasarruf ettirmiş QuantFury bana. Bakın burada zaten siz de görebilirsiniz. Siz de zaten kendi panellerinizde işlem yaptığınızda bunu göreceksiniz. Gerçekten çok büyük bir para. Yani bugün Türkiye şartlarına baktığınız zaman elli bin lira gibi para yapıyor. O yüzden QuantFury'nin bu özelliğini çok seviyorum. Panellere şöyle bakacak olursak bakın işlem kısmında paneller oldukça kullanışlı, oldukça basit. Direkt olarak mesela burada girdiğiniz işlemleri görebiliyorsunuz portfolyo kısmından. Direkt olarak buraya mesela hisse yazdığınızda hisse senetleri karşınıza geliyor. Mesela kripto yazdığınızda direkt olarak karşınıza kripto paralar geliyor. Vadeliler yazdığınız zaman karşınıza vadeliler geliyor. Emtia yazdığınız zaman bakın buraya emtialar, emtialar. İşte E T F yazdığınızda E T F'ler, Forex yazdığınızda Forex'ler direkt olarak web sürümünde karşınıza geliyor. TradingView panelleri var. Hem web sürümünde hem de mobil cihazlarda direkt olarak burada TradingView'dan analiz yapar gibi dilediğiniz kadar gösterge koyarak ve ilgili araçları kullanarak analizinizi yapıp buna göre işleme girebilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir de para nasıl yatırılır, işlem hesabı nasıl oluşturulur bunlara bakalım.
Para yatırma çekme bildiğiniz gibi klasik yöntem. Burada spot cüzdanı seçiyorsunuz. Daha sonra ilgili birimi seçtikten sonra buradaki listeden direkt burada yükleme yap kısmında cüzdan adresini alıp çekmek istediğiniz borsadaki çekim adresi kısmına yapıştırıp paranızı çektikten sonra paranız direkt olarak buraya geliyor. Para geldikten sonra burada transfer yap sekmesi açılacak. Ben de şu anda bütün para işlem hesabında olduğu için burada bakiye yok, gösteremiyorum. Transfer yap kısmından siz de benim gibi paranızı işlem hesabınıza aldıktan sonra bakın burada geleceksiniz, işlem gücü belirleyeceksiniz. Bu işlem gücü minimum bin dolar olarak belirlenebiliyor. O yüzden en az elli dolar göndermeniz lazım. Çünkü maksimum çarpan yirmi. Ha bu elli doları siz yirmi ile çarpıp bin dolarlık buraya işlem gücü aldıktan sonra bu işlem gücü içerisinde mesela beş yüz dolar kullanabilirsiniz. Ne kadar göndermiştiniz? elli. Ne kadar işlem yapıyorsunuz? beş yüzlük otomatikmen on çarpana düşmüş oluyor. Burada bunu tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani kullanımı oldukça basit. Çekerken de tam tersini yapıyorsunuz. Mesela geliyorsunuz burada para işlem hesabındaysa gelip buradan para birimini seçtikten sonra spot cüzdana transfer ediyorsunuz. Burada miktarı belirleyip ondan sonra da gelip burada yine aynı şekilde para bu sefer spot cüzdana düşüyor. Gelip buradan çekim yap kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki davet koduyla veya videonun altında görmüş olduğunuz davet kodu tek oyla KriptOğuz davet koduyla kayıt olduğunuz zaman tek sefere mahsus yapacağınız işlem için üç dolarla iki yüz elli dolar aralığında rastgele bir ödül kazanacaksınız. Bunu çekip kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra sizi ücretsiz işlem yaptığımız Telegram grubuna alacağız. Bunun için de yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linkten ilk etapta ana grubumuza gelin. Orada bize bildirdikten sonra diğer gruba geçişinizi sağlayacağız. Şimdi hadi gelin yayınımıza veya videomuza devam edelim. İyi seyirler. Aslında baktığınızda Amerika piyasalarında işler iyi gidiyor. Bugün de yükseliş devam etti ama ufaktan direnç alanlarına geliyor gibiyiz. Bakın buradaki yapı oldukça güzel. Bu bir düşen takoz formasyonu, düşen genişleyen takoz formasyonu. Ama yine de buradaki direnç alanlarına çok çok dikkat etmek lazım. Burası neresi? dört bin dört yüz veya E T F tarafında bakıyorsanız S and P beş yüz için dört yüz kırk bölgesi, buranın üzerine atması gerekiyor. Bunu yaptığımız takdirde direkt olarak burada zaten dört yüz elli iki ve dört yüz altmış bire kadar, e, hareketimiz devam edecek. Ama buradan bir ufak geri çekilmesini bekliyorum. Nereye kadar? dört bin üç yüz yirmi veya dört yüz otuz iki seviyelerine kadar, hatta bir tık daha derinleşip burada dört yüz yirmi yedi seviyelerine, dört yüz yirmi sekiz seviyelerine kadar gelebilir. Yeter ki buranın altına inmesin. Şu anda herhangi bir problem olmadığını çok net bir şekilde söyleyebiliriz S and P beş yüz tarafında. Bunun yanı sıra Nasdaq'ta bakın buradaki görüntü yukarı yönlü kırılıyor gibi gözüküyor. Ama burada mesela bazıları yurt dışında iğnelerden alıp hala da öyle çok belirgin bir kırılım olmadığını ifade etmişler. Bunların ikisi de doğru ama netice itibariyle bu şekilde de baksanız veya az önce benim, e, oluşturmuş olduğum şekilde de baksanız çok net bir şekilde kırılımın geldiğini görüyorsunuz. Sadece buralara bir retest gelecektir tekrar on beş bin bölgelerine. E, buradaki on beş bini yitirmememiz lazım. Hatta genel itibariyle Nasdaq'taki yükselişin devam edebilmesi için on dört bin sekiz yüzün altına bu dakikadan sonra on dört bin sekiz yüz, on dört bin yedi yüzün altına inmemesi lazım. Bunun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Mevcuttaki kırılımın ardından hedefimiz on beş bin yedi yüz ve on altı bin bölgeleri olacaktır diye düşünüyorum ama şu anda pozisyon almak için biraz geç kalındığını düşünüyorum. Yani iki Kasım tarihi itibariyle pozisyon almak gerekiyordu mesela Nasdaq'ta. Yine aynı şekilde mesela S and P beş yüzde da bu şekilde long pozisyona girilmesi gerekiyordu. E şimdi Dow Jones tarafına baktığımız zaman bakın yine iki Kasım'da long pozisyon için gereken sinyaller gelmişti aslında. Bununla beraber zaten bakın Dow Jones'ta da kırılım geldi ama burada da çok önemli bir majör direnç alanına yaklaştık. Yani otuz üç bin yaklaşık olarak dört yüz bölgesi. Bunun üzerine günlük kapatabilirsek eğer, evet otuz beş bin iki yüz elli ve otuz beş bin altı yüz elli yeni hedefimiz diyeceğiz. Ama burası gerçekten çok önemli bir direnç alanı. Yani şöyle bir baktığınız zaman bakın nereden baksanız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi kere direnç olmuş bu alanda kırıldıktan sonra bir sonraki seviyeye ulaşmak sonra destek olmuş bakın üç kere. Akabinde kırılımın ardından burada bir kez retest edilip düşüş devam etmiş. Yani otuz üç bin dört yüz alanı gerçekten çok önemli bir bölge. Buranın bir an evvel üzerinde günlük kapatmamız gerekiyor. Bakın bu da aynı şekilde alçalan genişleyen takoz. Rising Broadening Wedge şeklinde ifade edilen Falling Broadening Wedge, özür diliyorum. Rising yükselen demekti. E, bu böyle bir yapı var. Bununla beraber elbette tabii ki otuz üç, otuz dört bin dört yüzün de geçilmesiyle otuz beş bin iki yüz elli ve otuz beş bin altı yüz elliye kadar yükselişin devam ettiğini görebiliriz. E zaten Russell iki binde ta buralarda long pozisyona giriş yapmıştık. Şu anda yani bir Kasım tarihine otuz biri birinden beri long pozisyondayız. E zaten buradaki gereken e, hareketi de yakaladık. Güzel bir kazanç elde ettik. Şu anda bakın ilk hareketli ortalama direncinden dönüldü bin yedi yüz altmış. Şu bin yedi yüz on altıyı korursak long pozisyonu kapatmaya herhangi bir sebep yok. Ha, şu anda long pozisyona girilebilir mi? Evet, girilebilir. Bu diğer endekslerden biraz daha farklı. Onlar da geç kalındı ama Russell iki binde hala denenebilir. Burada yapmanız gereken tek şey bin yedi yüz on altının altındaki günlük kapanışlarla bu pozisyonu kapatma, ka-, kapatmak olacaktır derken petrol tarafında düşüş devam ediyor. Zaten böyle olacağını ifade etmiştik. Buradaki seksen dolar seviyelerine kadar düşüşün süreceğinden bahsetmiştik. seksen iki dolara kadar geldi aslında. Çok fazla bir mesafe kalmadı. Önemli destek alanımız seksen dolar. Sanki buraya kadar düşüş devam edecekmiş gibi gözüküyor en azından şimdilik. Zaten burası aslında bir ikili tepenin de boyun çizgisi. Yani burada eğer seksen dolara düşersek, hatta buranın altına falan inersek, yani burada oluşabilecek olan potansiyel bir ikili tepenin bu sefer formasyon hedefi bize bakın bir sonraki majör destek alanı yetmiş dolarlar, yetmiş üç dolarlar civarını gösterecek. Buraya kadar e, petrol fiyatlarının gerilediğini göreceğiz. Bununla beraber BIST endeksinde aslında e, dünkü kapanışla beraber alım sinyali geldi. Bugün fena gözükmüyor ama momentum bazında güçsüz gözüküyor. Yani eğer tekrar buradan E, özellikle yedi bin sekiz yüzün altına gerilersek zaten direkt yedi bin üç yüze düşeriz. Bu, burayı da bu sefer kaybetme riskimiz var. Onu ifade edeyim. Yani yedi bin üç yüzün kaybıyla altı bin dört yüz, hatta akabinde belki altı bin yüzlere kadar endeksin düştüğünü görebiliriz. Riskli ilerliyor. Yani dörtlü impuls yapısının oluştuğunu görüyorum. Ümit ederim yanılırım. Yani burada yedi bin sekiz yüzün altına artık mümkün mertebe düşmeden yoluna devam etmesi gerekiyor. Yoksa sıkıntı büyüyecek burada. Bilginiz olsun. E bu, yani şu anda pozitif gözüküyor ama yedi bin sekiz yüzün üzerindeyken bunu ifade edelim. E bununla beraber buradaki e, gram altın Türk lirası bazında yani bin sekiz yüz otuz lirayı bir türlü aşamadık. Şu anda Fibonacci destek alanındayız. bin yedi yüz doksan üç liranın üzerindeyiz. Yani bunun altına indiğimiz takdirde bakın, e, daha doğrusu burası bir majör destek alanı değil, minör destek alanı ama bu sefer majör destek alanına ineriz. bin yedi yüz yetmiş lira. Burayı yitirmeden herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Gram altın Türk lirası bazında tekrar hedefim bin sekiz yüz otuz, akabinde bin sekiz yüz altmış olacağını düşünüyorum. Yeter, yeter ki bin yedi yüz yetmiş liraların altında herhangi bir günlük kapanış yapmayalım. Bununla beraber dolar endeksi önemli bir destek alanını kaybetti ama daha önemlisi karşısında duruyor. Yani yüz dört buçuk ve yüz dört nokta iki. Buranın da altına inersek var ya, şahane olacak. Yani hem Amerika'daki hisse senetleri, E T F'ler bazında hem de kripto paralar bazında gerçekten çok güzel hareketler göreceğiz. Yani ben burada endeksin direkt olarak yüz bir nokta sekiz hatta yüz bir buçuklara kadar düşeceğini düşünüyorum. Bu da piyasalara çok güzel bir can suyu olacaktır. En azından bir miktar daha yükselişi, belki bir otuz altı, otuz sekiz, otuz altı değil de otuz sekiz bin dolar denemesini belki Bitcoin'de görebilmemizin yolunu açacaktır. Ama hala Spider Lines'larda da direnç alanını tırmalıyoruz. Bu da bir gerçek. Çok çok dikkatli olmamız lazım. otuz dört bin beş yüzün altındaki bir gelecek dört saatlik kapanış büyük düşüşün başladığını gösterebilir. Bakın büyük düşüş başlar demiyorum. Bunu gösterebilir ki çünkü otuz iki bin sekiz yüz otuz üç bine kadar düşeriz. Buranın altında olası bir günlük kapanış bizi yirmi sekiz bin dolara kadar götürür ki orada biz bir miktar kademeli satış yaparız. yirmi sekiz bin dolarda da artık kader anı, orada da ne olup ne biteceğini yine burada sizlere paylaşmaktan mutluluk duyuyor olacağız. Bununla beraber Bitcoin dominansına şöyle bir bakalım. Bitcoin dominansı şu anda gayet altcoin'lerin lehine gözüküyor. Yeter ki buradan yüzde elli üçün üzerine tekrar çıkmasın. Şu anda herhangi bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. yüzde elli üçün üzerine çıkarsa biraz altcoin'lerin aleyhine olabilir. Tether dominansı biraz çok önemli bir majör destek alanında. Bu beni biraz korkutuyor ve manipülasyon sinyali gelmiş. Yani bir miktar Tether'in dominasyonu ilk etapta yüzde yedilere kadar artıp şu anda yüzde altı nokta altılarda geziyor. yüzde yedilere kadar yükselip buradan tekrar düşüşünü sürdürebilir. Ama buradaki yüzde yediye kadar olan yükseliş Bitcoin'de bir otuz iki bin sekiz yüz otuz üç bin otuz üç bin iki yüz buralara kadar bir düşüşü beraberinde getirebilir diye düşünüyorum. Yani Tether dominansına baktığım zaman sanki buradan bir otuz iki bin sekiz yüz otuz üç bin iki yüz aralığına, yani oradaki dört yüz dolarlık aralığa kadar Bitcoin düşecekmiş gibi gözüküyor. Fakat buradan destek aldıktan sonra yükselişini sürdürecekmiş gibi gözüküyor. E şimdilik e, yani öngördüğüm senaryo bu. Ama siz şu anda strateji gereği buradan dört saatlikte muhakkak long pozisyonlarınızı oluşturmayı unutmayın. Bunlar sizin adınıza. Ee, yani biz yanılabiliriz netice itibariyle. Çünkü strateji şu anda buradan long aç diyor kardeşim. otuz üç bin beş yüzün altına inince kapatırsın ama şu anda buradan long aç diyor. Ve ben de size bunu yapmanız gerektiğini, e, bunu yap, yapmanızı tavsiye ediyorum daha doğrusu. Böyle bir şekilde duruma bakabilirsiniz. Onun haricinde total görüntülerinde de herhangi bir sıkıntı yok. Sadece burada belki bir tekrar bir trilyon iki yüz otuz iki yüz elli aralığına kadar da belki e, hani Bitcoin otuz iki sekiz yüz otuz üç iki yüz aralığına inecek ya. Belki totalde de böyle bir geri çekilme görülebilir. Onun haricinde total iki tarafında da e, total üç tarafında da genel olarak herhangi bir sıkıntı olmadığını şu anda net bir şekilde düşünüyorum değerli izleyenler. Bununla beraber şöyle bir Ethereum Bitcoin görüntüsüne bakacak olursak umarım söylemiş olduğumuz altcoin'leri ilgili seviyelerinde değerlendirmişsinizdir. Bununla beraber Ethereum Bitcoin bazında dün çok güzeldi. Alım sinyali geldi ama bugün fiyat biraz yorgun gözüküyor. Umarım yarın tekrar beş bin üç yüz seksenin altında kapatmaz, kapatmaz. Çünkü bu çok sıkıntı olur. Doğruca beş bin yüz seksen beş hatta beş bine kadar düşeriz. E bu da diğer altcoin'leri de olumsuz etkileyecektir genel olarak piyasayı. E, ki burada biraz e, hani beş bin üç yüz seksen sanki tekrar beş bin iki yüze düşecek gibi ya. beş bin iki yüz Satoshi'ye kadar tekrar düşecek gibi bu. Ethereum'da bu esnada Bitcoin otuz iki bin sekiz yüz otuz üç bin iki yüze giderken sanki Ethereum'da burada tekrar bin sekiz yüz dolarlara inecekmiş gibi gözüküyor. Ama bakalım önümüzdeki saatlerde neler olacak. E, artık böyle biraz daha piyasanın Others dominans tarafında, Bitcoin dominansında biraz daha net e, görüntüleri göstermesinin ardından yayınlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Altcoin'lerle alakalı videolara, yeni e, yapılabilecek listelere hepsine tek tek değineceğiz. Şimdilik bu videolarla devam edelim. Böyle daha güzel olduğuna inanıyorum. Çünkü çok da fazla vaktinizi de çalmamış oluyoruz. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalanmışsınızdır. Eğer beğenip faydalandıysanız beğen butonuna basarak kanalımıza destek olabilirsiniz ve devamını izlemek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı, fikirlerinizi, eleştirilerinizi muhakkak yorumlar kısmında bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu akşamlar, bol kazançlar efendim.